Hepinize merhaba arkadaşlar, ben TAHA. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Allah falan. Yanımda gerizekalı kanalımız var.
Merhaba arkadaşlar, Baturay ve akşam altına yaşamış.
Bir saniye. Bugün başladım videoya.
Bir tane daha silahın mermisi vardı, o nerede?
Ben bunu yiyemem arkadaşlar.
Aa nerede lan? Silah ver.
Savaş başlamış. Siktir et ben de seni.
Silah nerede lan? Aa Baturay nerede?
Ne ya manyak götüm <laughs>
Nerede?
Aşağıda kanala abone olmayı, like atmayı ve zil çalmayı unutmayın. 300 aboneye az kaldı.
Ve bir tane de mesajlara o bok resmi atmayı unutmayın.
Kalp atın arkadaşlar. Ben size kalp atacağım. İlk bölümün sonuna kalp atıyorum ona göre.
Ve amele yazarsanız mutlu olurum. Baturay bok.
Yazmayın. Ta deli yazın. Gerizekalı yazmayın.
Ya,
Ta deli yazın.
son bir tane.
Canlı yayın açtım ha.
Evet arkadaşlar, bugün osuruk filmi yapıyoruz.
Amına koyayım. Mal osuruk. Arkadaşlar aldırmayın. Deliler var yanımda. <laughs> Videoyu kapatma lan manyak.
Bunu izleyenlerin
Görmüyorlar ki manyak. Canlı değil bu video manyak. Canlı bu su canlı var.
o size.
Hadi. Bir dakika
Dur bir tane mermi.
Vallahi arkadaşlar yiyoruz Clash of Clans'ı.
Merhaba arkadaşlar, izlemek isteyen varsa haber versin.
Taki savaşı yiyoruz. Şimdi tamam, üçüncü köpek iki tanesi gitmiş. Evet arkadaşlar yiyoruz.
Yarrak
Cadı süpürge, süpürgede cadı var.
ve cadı futbolcuya öpüyor.
Futbolcu var. Adını devler var benim.
Futbolcu cadı.
Arkadaşlar balon falan var.
Mor FŞT.
Evet arkadaşlar bunu saldırıyoruz.
La ben bir tane mermi kayıp atmış.
Tamam tamam. Onu alırız alırız. Evet arkadaşlar ring savaşımız sona erdi.
Arkadaşlar Baturay gerçek silah kullanıyor.
2 milyon 205 bin 180 altınımız var. 950 bin şeyimiz var. İksirimiz var. 9 seviye altın depomuz var.
Baturay resmen oh.
İksir deposu. Aa, Nurullah yerde kaldı.
Nurullah ölüyor. Baturay Nurullah'ı öpüyor. Ah! Ah!
Kanka öldü.
Arkadaşlar merhaba. Bu filmi izleyenleri bunu kral olur.
Oha. Kral mı?
Ve
Am amına am am.
Köyüm böyle. Öbür köye gidelim. Öbür köye bir bok yok zaten.
O ne? Biz de bir tane mermi var.
Arkadaşlar mermi arıyor bunlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bulmamaklıyız.
Bir tane devamı için kanala bok atmanız lazım.
<laughs> Kraliçenin hilesini oynayacağız. Şuna kadar videonun sonuna gelmedik bari.
Arkadaşlar Taha'nın osuruk videosuna bakmayı unutmayın. Aa, buldum buldum buldum.
Sağımda kanal var bu arada arkadaşlar. Unutun. Gidip oradan abone olabilirsiniz. <laughs> Sallayarak oynuyorum arkadaşlar, nasıl olsa kazanacağım.
He? He?
Bakın babaanne.
Ha baba.
Salladı şurada. Babaanne. Oturun nasıl yapıyor? Evet, beni vurma vallahi. Bir vursana biz nasıl ne olacak? Ben vurayım mı seni? Hayır ya, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Acımaz lan, acımaz.
Oo hadi.
Acıdı mı lan?
Hayvan.
Yemin.
Her sen de bir.
Bacakta bak. Bak valla dediğim gibi vursam bir dur çağırırım. <laughs> Bak valla ne olur buraya vur.
Tak.
Ben uzaktan vurdum bak.
Kalkmayın la.
Tak.
Beni vuracak, beni vuracak. Ben Nurullah bacağımdan vurdum, o da beni
Dur dur verin.
Taktık tak.
bacağımdan vurdu. O beni bacağımdan vurdu, ben de onu bacağımdan vuracağım.
Hani.
La bana verin.
Ta sen. Acımadı, acımadı, acımadı. Biraz acıdı, biraz. Nurullah'ta da öyle oldu.
Tamam, siz şimdi saklanın, ben onların yalanı açayım. Neden saklanın size birazdan açacağım.
Ha, burada saklambaç oynayalım. Nasıl biliyor musun? Biz saklanalım. Daha ilk kimi görürse
O ya.
Ateş.
tamam. Tamam.
Ama bak özel böyle kafa yük kafa yok.
Tamam yeniden geriye saklan.
Bak Nurullah olan yerleri söylüyorum bak Nurullah. Pardon. Taha.
He.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.
Balkona saklanabilir.